Merhabalar. Bu dersimizde mükemmel kristal yapıya sahip bir malzemenin teorik kırılma mukavemetinden bahsedeceğiz. Atomlar arası kuvvetler bir malzeme içerisinde detaylı bir şekilde biliniyorsa teorik kırılma mukavemeti tahmin edilebilir. Yaklaşık bir değer tahmin edilebilir. Orowan tarafından ele alındığı gibi bağımsız iki atom arasındaki etkileşimi ele alırsak yaklaşık bir teorik kırılma mukavemet değeri e, tahmin etmek mümkün. Şu şekilde bir cisim düşünelim. Biz biliyoruz ki atomların bir araya gelmesiyle bizim malzememiz oluşuyor. Veya elimizdeki malzemede milyonlarca, milyarlarca atom bir araya gelmiş ve bunlar birbirlerine olan bağlarından dolayı bir arada duruyor ve bizim malzememizi oluşturuyor aslında. Ve biz mükemmel kristal yapıya sahip bir malzeme düşünüyoruz. Burada sadece kaba bir şekilde atomların dizilimi çok e, aralıklı bir şekilde gösterilmiş. Halbuki o orada milyonlarca, milyarlarca atom var böyle bir levhada. Biz tabii kısıtlı bir bölgeye bir yaklaşım olarak odaklanıyoruz burada. Şimdi atomlar arası kuvveti düşünelim. E, denge halinde bir atoma gelen net kuvvet sıfır. Kuvvet eksenimizde sıfır konumundayız. Ve bu noktada atomlar arası mesafe de B sıfır olarak adlandırıyoruz. İki atom arasındaki mesafemiz B sıfır. Ve bu noktada atomlar denge halinde olduğu için bizim potansiyel enerjimiz de minimum. Potansiyel enerjinin minimum olduğu hal mekanikte biz biliyoruz denge halidir. Sonlu eleman analizlerinde de zaten potansiyel enerjinin minimum olduğu yazılarak denklem sistem takımı, denklem takımı elde edilir ve o denklem takımı çözülür. Burada da minimum potansiyel enerji konumumuz var. Ve B sıfır bizim denge halindeki atomlar arası mesafemiz. Peki biz şimdi atomları yer değiştirmeye başladık. İki atom birbirinden uzaklaştırmaya başladık. Ne olacak? Atoma çeki kuvveti gelmeye başlayacak denge halinden uzaklaştıkça. Ve bu kuvvet belirli bir yerde maksimum değere ulaşacak.
Ondan sonra artık mesafe arttıkça, atomları birbirinden ayırdıkça, biz kuvvet uyguladıkça iki atom arasındaki o etkileşim alanı da, mesafesi de arttığı için ve etkileşim kabiliyeti de azalacağı için bu sefer kuvvet, birbirlerini çekme kuvveti ne yapacak? Gitgide azalacak ve sıfıra geldiği anda biz aslında tamamen o iki atomu birbirinden ayırmış olacağız. Yani orada aslında bir e, atom seviyesinde bir kırık yüzeyi oluşturmuş olacağız. Kırık yüzeyi oluşturmuş olacağız. Şurada, şu bölgeye yakınlaştırırsak, bu bölgeyi zoom edersek F bölü B sıfır kare diyebiliriz. Şöyle bir e, atom sisteminde F kuvvetine maruz bıraktığımız zaman biz bu kafes yapıyı. Dolayısıyla F bölü B sıfır kare bizim gerilmemiz olarak görebiliriz. Ve S teorik S T burada bizim gerilmemizin maksimum seviyeye çıktığı nokta. Ve daha bu noktadan sonra, yani x ekseninde deformasyon devam ettirdiğimiz zaman ne oluyor? Gerilmemiz azalıyor ve sıfıra iniyor. Bunu yaklaşık olarak bir yarı sinüs dalgası şeklinde öngörebiliriz. Bakınız şuradaki kesikli çizgi yarı sinüs dalgası şeklinde öngörüyle ilgili. Şuradaki eğer bizim gerçek, şurada ben yeşille şu an üstünden gittiğim gerçek atomlar arası kuvvet değişimi ise atomlar arası mesafe ile biz ne yapıyoruz? Şu şekilde bir öngörüme bulunuyoruz. Şu kesikli çizgiyle bunu bir yarı sinüs dalgasına tamamlıyoruz. Bizim peki burada X dediğimiz ne? Deplasman veya yer değiştirme. Yani B atomlar arası mesafe eksi B sıfır denge halindeki atomlar arası mesafeyi çıkartıyoruz ondan. Neden? Çünkü deplasman dediğimiz aslında bizim sıfır kuvvet konumundan veya denge halindeki konumdan sonra olan yer değiştirme miktarı. Onun için x eşittir B eksi B sıfır olarak gösterebiliriz. Peki şimdi e, komşu diğer atomlar ile olan etkileşimler ihmal edilerek bir atomun bir atomun yer değişimi için gerekli kuvveti biz sinüs fonksiyonu olarak yaklaşık olarak ifade edebiliriz. Biraz önce söyledik. Şurayı lambda bölü iki ile yaklaşık kestiriyoruz dedik. Ve o zaman bu yarı sinüs dalgasının denklemi nedir? Onun, onun maksimum şiddet değeri S T çarpı sinüs iki pi bölü lambda çarpı x'tir.
Biz eğer şuradan başlatıyorsak şeyimizi, yarı sinüs dalgamızı, değil mi? Şurası artık bizim x mesafemiz. Çünkü b eksi b sıfıra x dedik. Sigma bizim burada gerilmemiz, kuvvet bölü alan değerimiz. S T teorik kırılma mukavemetimiz, bulmaya çalıştığımız değer. X denge konumundan olan deplasman veya yer değiştirme miktarımız. Lambda bölü ikiye geldiğimiz zaman deplasman olarak biz aslında atomlar arası kuvvetin etkinlik aralığını geçmiş oluyoruz. Tam onun sınır noktasına gelmiş oluyoruz. Peki, <clears throat> şimdi şurada eğer biz S T'ye bakalım. Şu formülde X yerine lambda bölü şurası nedir? Lambda bölü dörttür. Lambda bölü dört yazsanız ne olacak burası? Lambdalar sadeleşecek ve pi bölü iki gelecek. Sinüs pi bölü iki bir olduğu için S T olacak. Yani bizim oradaki yarı sinüs dalgamızın nesi bu? Genliği. S T değerimiz. Peki <clears throat> biz Hooke yasasından küçük yer değiştirmeler kabulü yapalım. Dedik ya, bir yaklaşık olarak bulmaya çalışıyoruz S T değerimizi. Küçük yer değiştirme yaklaşımı ile yani ve lineer elastik malzeme davranışı göz önüne alarak biz biliyoruz ki gerilme Hooke yasası gereği elastiklik modülü çarpı şekil değişimidir. Epsilon'dur. I çarpı epsilon. Epsilon nedir? Strain, şekil değişimi, bir boyutlu bir deformasyondan bahsediyoruz. X bölü B sıfırdır. <clears throat> Başlangıç uzunluğumuz ne? İki atom arasında B sıfır. Oradan aldığımız X yer değiştirmesi bölü orijinal uzunluğumuz B sıfırdır. Burada biz küçük yer değiştirmeler kabul ettiğimiz için yaklaşık olarak sinüs iki pi lambda iki pi bölü lambda x'i iki pi bölü lambda x'e eşit alabiliriz. Yani aslında nedir? Küçük açılar için sinüs teta yaklaşık olarak nedir? Teta'ya eşittir. Teta sıfıra oldukça yakın veya çok küçük bir değer ise. <clears throat> Burada biz sinüslü ifadede sinüs fonksiyonunun sadece şuradaki iki pi bölü lambda çarpı x argümanını almış olduk. Burada E biliyoruz elastiklik modülü, epsilon şekil değişimimiz, B sıfırda denge konumunda atomlar arası mesafe olduğunu söylemiştik. Peki kırılma için gerekli enerji.
Nedir? Bizim aslında bu iki atomu alıp birbirinden uzaklaştırarak, yani gerilmenin şu eğriyi takip ederek gelip daha sonra maksimum S T değerine ulaştığımız değerden sonra da aslında ne yapmak? Bunu daha da ilerleterek artık atomlar arası kuvvetin hiç etkin olmadığı, kalmadığı şu lambda bölü iki mesafesine kadar bizim bu iki atomu çekmemiz, oraya bir enerji sarf etmemiz demek. Yani sigma eğrimizi aslında sıfırdan lambda bölü iki değerine kadar bu aralıkta integre etmemiz demek. Şu aralığı tamamen integre etmemiz demek. Bunun sonunda ne olacak? Bizim <clears throat> aslında orada hiç yüzey yokken atomlar arasında tamamen birbirleriyle bağlı iken atomlar, biz o iki atomu ayırdığımız zaman iki ayrı yüzey oluşturmuş olacağız. Yani buna yüzey enerjisine gamma dersek, bizim o sisteme verdiğimiz enerji aslında iki ayrı cisim madde içerisinde iki ayrı serbest yüzey oluştu. O yüzeydeki atomlar da bir arada kalmak zorunda. Yüzeyin bir arada tutulabilmesi için bir yüzey enerjisi lazım. Ve biz bundan iki tane oluşturuyoruz. İki atomu çektik, ayırdık. İki ayrı yüzeyimiz var şimdi. Dolayısıyla bunu ne diyoruz biz? Bu enerji iki gamma'ya eşit olmalıdır. Gamma burada yüzey malzememizin yüzey enerjisi olmak üzere. Birimi de bunun joule bölü metrekare veya Newton metre bölü <clears throat> metre karedir. Peki, şimdi devam ediyoruz. O zaman biz bu integrali alacağız. Şu ee, hatırlayalım. Neydi? Sigmamız, sigmamız S T sinüs iki pi bölü lambda çarpı x idi. Bunu integre ediyoruz sıfırdan lambda bölü ikiye ve bunun eşiti iki gamma'ya eşit olacak. Çünkü iki ayrı yüzey oluşturuyoruz atomları kopardığımız zaman. Çatlak yüzeyi oluşturmuş oluyoruz. İki bağımsız serbest yüzey. <clears throat> İntegre ettiğimiz zaman burası eksi kosinüs olur aynı argüman ile, ama bu argümanın tersi de çarpan olarak gelir. Değil mi? Lambda bölü iki pi. Sıfırdan lambda bölü ikiye integre ettiğimiz zaman bakınız şuradan iki değeri çıkacaktır. Lambdalar sadeleşecek, şu da sadeleşecek. Kosinüs pi eksi birdir. Bir eksi de burada var. Artı bir. Şuradan da artı bir geldi. iki. O iki bununla e, sadeleşecek. Şuradan bakınız burası iki oldu. Lambda bölü pi kaldı. S T lambda bölü pi eşittir iki gamma. Buradan S T'yi çektiğimiz zaman iki pi gamma bölü lambda olarak karşımıza çıkıyor. Peki şimdi lambdayı biz tabi bilmiyoruz. Burada ne yapabiliriz? Bakalım lambdayı bilinen değerler cinsinden yazmaya çalışalım. Şimdi biz ne demiştik? E çarpı epsilon ki bu sigma'ya eşit idi. Bizim sigma değerimizde ne olarak almıştık biz? S T sinüsü, sinüs fonksiyonunun argümanı olarak yaklaşık yazmıştık. iki pi bölü lambda x küçük deformasyonlar için. Burası lambda x değil mi? Ee, epsilon yerine x bölü b sıfır gelmişti hatırlayacak olursak. Buradan lambdayı çektiğiniz zaman S T iki pi b sıfır bölü e olarak elde ederiz. Gelip bu lambdayı bu denklemde yerine koyduğumuz zaman bakınız iki pi gamma, şurası da lambda değerimiz lambda. Burada tabi S T kare gelecek. Şu buraya gidecek bakınız. Buraya gittiği zaman S T kare gelecek. Ee, şu iki pi ile bu iki pi sadeleşecek. Bu i yukarı çıkacak. E çarpı gamma bölü B sıfır gelecek. Bakın burada. S T kare eşittir E gamma bölü B sıfır. S T nedir o zaman? Karekök E çarpı gamma bölü B sıfırdır. İlk bir yaklaşım ile biz <clears throat> burada lambda bölü iki yaklaşık B sıfır olarak alırsak, lambda bölü iki yaklaşık olarak B sıfır eşitliği ile alırsak, buradan S T'nin yaklaşık olarak E bölü P'ye eşit olabileceği görülebilir. Daha doğru yaklaşımlar ile de e, çünkü biz bazı kabullerde bulunduk. S T'nin aslında karekök E gamma bölü B sıfır idi. Bunun yaklaşık eşitinin de E bölü on mertebelerinde olduğu e, görülebilir. E bölü on, yani elastiklik modülünün yaklaşık onda birleri mertebesinde biz bir teorik kırılma mukavemeti öngörebiliriz. Peki gerçek mühendislik malzemelerinde ne değerlerdedir bu? Örneğin bir çelik malzemesini düşünelim. E çelik ne kadar? iki yüz G P A. Değil mi? Elastiklik modülü çelik malzememizin. Peki sigma akma değeri nedir? Çeliğin sigma Y ile gösteriliyor. Sigma yield veya sigma akma Isıl işlemine göre, işte alaşımlamasına göre, gördüğü işlemlere göre değişiyor. Örnek verelim. İşte beş yüz ila yaklaşık binin üzerine de çıkan var. Ama bin M P A arasında çoğunun değiştiğini söyleyelim. Peki beklentimiz ne? Şuradan E bölü on nedir? Çelik için. E çelik bölü on nedir? yirmi G P A. Yani yirmi bin megapascal. E biz ne görüyoruz? Pratikteki çoğu uygulamalarda işte dört yüz ila bin megapascal arasında, bin iki yüz megapascal arasında değişen değerler. Çoğu uygulamalar için. yirmi kat, yirmi beş kat daha düşük bir mukavemet görüyoruz. Yani gerçek mühendislik malzemelerinin teorik kırılma mukavemeti gözlemlenen deneylerden elde edilen kırılma mukavemetinden onlarca kat daha büyüktür. Veya burada gördük işte akma gerilmesi onlarca kat daha küçük. Neyin? Teorik değerden. Akma mukavemetinin oldukça düşük olduğunu gördük. Çekme mukavemeti de bunun işte bu değerlerden, akma değerinden yüz iki yüz megapascal daha büyük olabilir. Yine de onlarca kat daha düşük biz mukavemet değerleri görüyoruz. Peki nedendir bu? Gerçek mühendislik malzemeleri içerisinde hasar, gözenek, çatlak, kusur, küçük bu tür kusurların olması çok muhtemeldir. Bundan dolayı biz aslında mükemmel bir e, kristal yapı tüm cisim boyunca elde edemiyoruz. Çünkü parçalarımızın belli bir sonlu büyüklüğü var. Mükemmel mükemmel yüzde yüz nokta sıfır imalat yöntemleri yok. Mükemmel bir kristal dizilimi elde edemiyoruz bu imal edilmiş bir parçadan. Dolayısıyla bu iç hasar, hasarların, kusurların veya yüzeyde bulunan kusurların olması çok muhtemel. Bu da bizim ne yapıyor? Bir çentik etkisi yaparak lokal olarak bu bölgelerde çok daha büyük gerilmelere neden olarak bizim aslında cismimizin çekebileceği gerilme kabiliyetini düşürüyor. Ayrıca bu şekilde cisim içerisinde bulunabilecek bir hasar, kusur, bakınız burası birbirine bağlanmamış bölge, bir çentik gibi düşünün. Kristal diziliminde böyle bir boşluk var. Şurada bir gerilme yığılması olacak. Bu lokal olarak bu bölgede.
Bir çatlak gibi düşünün şimdi burayı. Şu şekilde bakınız. Burada çift veya üç eksenli gerilme hali de söz konusu olacak. Şimdi A B elemanlarını düşünün. Şu A atomu ve B atomu arasındaki bağlantıyı düşünün. Orada bir bu tür yüklemede bir çekme gerilmesi olacak. Evet. Ancak o deformasyon aynı zamanda A C arasındaki bağlantıda da bir çekme hali oluşturacak. Yani bir çift eksenli gerilme hali oluşturacak ki bu da bizim malzememizin davranışını biraz daha gevrek bir deformasyon davranışına sürükleyecek ki bu da ani kırılmaya daha meyilli hale getirecek parçayı. Çünkü plastik deformasyon çift eksenli gerilme halinde daha az olacak. Daha az enerji sönümleyebilecek dolayısıyla ani kırılmadan önce. Dolayısıyla akma yani plastik deformasyon zorlaşmakta bu çift eksenli gerilme halinden dolayı ve ani kırılma eğilimi artmaktadır. Peki ee, gerçekte gözlemlenen kırılma mukavemeti değerleri gerilme yoğunluk faktörü etkisini içermektedir. Biraz önce de bahsettik. Bu çentik etkisi oluşturacaktır bu iç hasar ve kusurlar. Çok ince fiber veya tüp şeklindeki ki karbon nanotüpler örnek verilebilir buna. Malzemeleri düşünelim. Bunların daha kalın konvansiyonel numunelere göre mukavemetleri çok çok daha yüksektir. Yani birim kesit başına çekebilecekleri kuvvet miktarı. Kesit alanı başına çekebilecekleri kuvvet miktarı. Çünkü bunların iç yapılarında hasar, kusur yok denecek kadar azdır. Bu tür malzemelere whiskers denir. Whisker denen bu tür malzemelerde ölçülen mukavemet değerleri neredeyse bakınız teorik mukavemet değerlerine yaklaşmaktadır. Mesela bu tabloda verilmiş değerlerimiz var. Demir için düşünelim. Yaklaşık iki yüz G P A elastiklik modülümüz var. Bakınız bu tür bir whisker malzemeden yapılmış çok ince tüp şeklindeki bir numunenin mukavemeti on iki gigapascal çıkmış yaklaşık. Hatırlayalım, elastiklik modülü bölü yaklaşık neydi? on değerimiz ki bu bize on dokuz G P A verir yaklaşık gigapascal. Burada on iki nokta dört gigapascal değerine ulaşılmış. Halbuki biz bir çelik için ne demiştik? İşte beş yüz ila bin bin iki yüz megapascal civarlarında Çoğu uygulamalarda akma ve çekme mukavemeti değerleri görüyoruz. Burada ise onun on beş yirmi katına çıkmış bir mukavemetten bahsediyoruz. Aynı tür bir malzeme için ama çok daha ince boyutta kontrollü bir şekilde dizilmiş atom yapısıyla oluşturulmuş bir numune düşünün. Karbon nanotüp gibi veya benzeri şekilde yapılmış diğer malzemelerden whisker türü malzemelerin mukavemeti demek ki çok daha büyük teorik kırılma mukavemetine yaklaşıyor. Tabi gerçekte bizim e, parçalarımız sonlu boyutlarda olduğu için bu tür mükemmel kristal yapıya sahip, bütün hacmi boyunca mükemmel kristal yapıya sahip bir e, çoğul kristalli malzeme yapmamız neredeyse imkansız. Dolayısıyla içerisinde hata kusurlar olabilir ve buna göre bizim tasarımlarımızı, analizlerimizi ve deneysel çalışmalarımızı entegre bir şekilde yaparak e, ilgili mekanik güvenlik ve ömür hesaplarımızı beraber tutarlı analiz ve deneylerin tutarlı olduğu bu yöntemlerle entegre bir şekilde gerçekleştirmemiz gerekiyor. Onun içindir ki laboratuvar ortamındaki numuneleri test ediyoruz sonlu büyüklüklere sahip ve ilgili analizlerle de gerekli e, mekanik tasarım kararlarını veriyoruz.